Canlar, bugün biz Nilay'ın doğum gününü kutlayacağız biliyorsunuz. Pastasını yapmıştık. Nilay'la beraber bisküvili pasta yapmıştık. Ve zaten video pastayı yaparken de söylemiştim evimizin duvarlarını yapıyor Ali diye. Bugünlük yaptı. 2-3 gün sonra da boyama işini yapacak. Bu arada biz kızımızın doğum gününü kutlayacağız. 2 yaşında artık Nilay. 2 yaşını doldurdu.
Yaşını doldurdu.
Nilay. Bak bak bana bak bana.
Çak. Çak. Ha, tamam otur. Güzel otur hadi şimdi.
Şimdi demin abisi diyor ki hadi fotoğrafını çekeceğim gül diyor. Bir kibar kibar gülüyor. Bak bakayım kızım, bir gül bakalım. Heh, ne güzel bak, kibar kibar. Hanımefendi gibi gülmesini biliyor. Doğum günü pastası yap. Ne yapayım? Doğum günü pastası yap. Çok bilmiş. Çok bilmişe doğum günü pastası yapalım. Annem de geldi.
Doğum gününe geliyorum oturuyorum işte.
<laughs> Ya kendi aramızda yapıyoruz valla. Öyle şatafatlı şeyler pek şey yapmıyoruz. Yeter bu kadar.
Nazmiye teyzeniz yine hastalandı. Hiç de iyileşmiyor.
<laughs> Diyor Yakup.
Ne diyor?
Şimdi pastasını getirelim. Daha fazla bekletmeyelim Nilay'ı.
Hadi getirin hadi.
He? Tamam koyacağız. Ablan koyacaktı.
Ben de koyacağım.
Aylin. Aylin aşağıda mısın? Hadi gel. Bu arada ben çayda demledim. Çayım da kaynıyormuş. Altını ben bir kapatayım. Pastayı servis yaparken tekrardan dolduruyorum. Pastamız dondu şöyle. Tamam. Aylin de şey diyor. Kantinden bonibon almış pastanın üzerine koymak için. Kızım dedim gerek yok dedim ama ben çünkü üzerine fındık koydum. Dikkat et. Öyle değil. Şöyle serpiştireceksin. Bir de mumu getir. Yakup sen mum kutusunu getir istersen.
Nerede?
Şeyde. Ay sağ ol oğlum. Tabureyi al çık şeye. En üst katta. Erzak dolabının en üst katında. He. Tamam.
Yetmezse de oradan.
Tamam hadi. Ay. O hediye, o hediye. O Nilay'a hediyeymiş. Ondan al. Onu da böyle serpiştirecek üzerine. Aylin en üst katta kızım. Öbür tencereleri koyduğum tarafta. Hadi serpiştir onun üzerine.
Nilay sen otur kızım oraya.
Bir tane Nilay'ı oyalıyorum. Her tarafını serpiştir. Abim tam ustaca serpiştiriyor. <laughs> Bak şuraya çok geldi. Oraya çok dağıtma.
Hadi mumlar nerede? Hı.
Şurada. Onu da ben koyayım mı?
Mum ayarlayayım da dur. Vereyim ben mum. Bir.
Nilay'a en fazla bunu alabildim anne ya.
Şunları al.
Niye?
Mum işte o.
He. Ya Nilay yazıyor sandım da.
Yok.
Lay lay lay.
Alper onunla yapma. Şey oluyor.
Bir şey olmaz anne.
Mumun her yerine eritiyor. Bir tanesini yap. Onunla diğer mumları yap. Mumun her yerine sıcaklığı verince mumu akıtıyor.
Tamam işte.
Tamam. Yap bakayım ama.
Ay
Hadi Nilay sabırsız oldu artık yavrum.
şey alacağım.
Sabahtan beri diyor ki anne doğum günü yap. Anne doğum günü yap. Sabahtan beri diyor. Anne doğum günü yap.
Şey alacağım ben.
Başka? Mumumuz da fazla kalmamış. Hadi. Alırız artık çarşıdan. Mumumuz kalmamış. Fazla bitmiş. Oturmuş mu Nilay? Bir bak kızım sen.
Ya bak şuralar çok keskin anne.
Neyi?
Şu.
Tamam.
Uç kısımları çok keskin diye.
Bak akıyor.
Çok fazla eritiyor. Yanmıyor hemen eritiyor. Anne ya biz bir ara şey alıyorduk.
Hadi.
Şuralara koyuyorduk ve zıt diye patlıyormuş gibi.
Şey mi? Maytap mı?
Öyle bir şey. Ha, tamam ben getireceğim.
Hadi kim götürüyor? Abin getiriyor o zaman. Hemen salona geçiyoruz.
Geliyor. Hadi başla.
Nilay doğum günü pastası geliyor.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Nilay. İyi ki doğdun Nilay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nilay.
Azıcık öyle yaklaştırın.
Bir daha diyelim, bir daha diyelim.
Yaklaş.
Dur. Bekle kızım, hemen üfleme, bekle. Biraz. Bir daha söyleyelim.
İyi ki
İyi ki doğdun Nilay. İyi ki doğdun Nilay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nilay. Alkışlayalım Nilay'ı.
Hadi Nilay üfle.
İyi ki Alkışlayın biraz daha alkışlayın.
Üfle. Elleme yakından üflesin.
Kurban olurum ya.
Üfle hadi.
Hadi üfle kızım.
Biraz
Yakup dur.
Tamam, dur dur.
Sen müdahale etme anne.
Üfle.
Bir bağır.
Bir daha üfle kızım.
Bir tane ben üfleyebilir miyim?
Hadi bir daha üfle.
Anne bir tane ben üfleyeyim mi?
Tamam, bir tane üflersin. Yakarız, tekrar yakarız. Üfle aşkım.
Yakından uzak oldu, uzak oldu. Uzak.
Anne.
Üfle kızım.
Şimdi üfle kızım. Ha?
Ya üfleme sen.
Korkuyor ama biraz daha.
Hadi.
Üfle. Herkes üfle.
Anne niye üflerken anne niye üflerken bir şey üfleyebilir miyim?
Şey, üfledi zaten. Bir daha mı? Ay hadi. Hadi bir daha üflesin biraz.
Hadi sen yapsana.
Şu ikisini yap yeter.
Ben yapamıyorum.
Bunlar hemen erimiyor. Öbür mumlar daha çabuk eriyor.
Bunlar plastik bir şey. Ben alayım ya.
Şey yok.
Bunu fıstık koymuş.
Tamam önünde.
Elle.
Oy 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 oy.
Bir Nilay bir ben.
Hadi bunu sen, bunu Yakup.
Hayır hayır, sadece Nilay üfler.
Dur bir dakika. Dur.
Yok, onlar yok.
Yakup. Üfle. Üfle Nilay. Biraz daha.
İyi ki doğdun Nilay. İyi ki doğdun Nilay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkışlayın.
Güçlü üfle bakayım.
Üfle şimdi.
Yap böyle. Hadi buna da yap.
Bir daha üfle aşkım.
Böyle. Oley.
Yak bir daha diyor. <laughs> Yak bir daha.
Bunu yak bu sefer.
Hadi bu son, tamam mı?
Nereye gitti ya?
Ay ay ay.
Onu da yak. Ay yerim seni.
Böyle etme kızım. İşte böyle böyle bana bak bana.
Bundan da.
Güçlü üfle.
Hadi üfle şimdi. Tamam yeter üfle. Yo, boş mum kalmasın diye bakıyor ha. Boş mum var mı diye bakıyor.
O da yandı, o da yandı. Ay,
Bitti bak, başka mum yok hadi.
üfür kızım bak.
Hadi üfle anneciğim hadi.
Nilay bak bak.
Üfle hadi.
Ha öyle üfür üfür.
Ekrana tam al kızım.
Üfle.
Nilay'ı mı tamam?
Tabii ki.
Ay Allah.
Alkış. Bitti bu kadar.
Bitti bitti ateş.
Yok yeter yeter ateş bitti.
Şimdi ben bunu babama atacağım.
Yapma.
Ha.
Ben alayım mı?
Ben alayım mı? <laughs> Ben sana şimdi kesip getireceğim dilimini. Tamam annem?
Şimdi anne bunu babama atacağım ben.
Oy. Tamam.
Al, al para vereyim hadi. Ama bak hadi bak. Ayağı ben He, çek hadi.
Sönmeyen muma döndü. Aa, hediyeyi vermeyi unuttum.
Ay bir saattir Nilay'la fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz.
Hediye.
Şöyle bir poz alamadık. Bir poz zorla aldıysak aldık, bilmiyorum. Galeriden bakacağım şimdi.
Nilay sana hediyem var.
İnşallah belki 100 tane poz çektim.
Hayır orada otur, hediyeni vereceğim.
Gözü mumlarda, habire mum üflemekte, bonibon yemek yemeye çalışıyor.
Nilay.
Bir fotoğrafa bakmadı. Bir kameraya bakmadı. Zorla baktırdım.
Bak şöyle azıcık buraya döktük işte bu kadar. Anne vereyim mi hediyesini?
Ver ver.
Nilay bak sana hediye.
İsmail Reis'in aç aklında baksın.
Al. Bu da hediye. Aa, bir tane daha hediye anneanneden. Aa, bu da anneanneden. Gel sana bir tane vereyim. Yemek çok güzel ya, canım çekti. Bütün beni bunun hediyesi.
Allah.
Al. Al. Ben burada abi istiyor musun?
Şunu çalın.
Para yok oldu.
Yere düştü.
Al bak. Al paralarını.
Al Nilay bak sana anneannenin hediyesi var.
Al. Gel. Gel başına koydum gel.
<laughs> Hopla işe bak, hopla işe bak.
Sen daha versene.
Başına koydum değil mi? Ha, gel. Ver ver. Ha, şimdi oyna, şimdi oyna.
Hadi oyna kızım.
Anne dön oyna.
Nay ni na ni ni nay ni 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 nay. Ni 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 na ni ni nay ni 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 nay.
Anne ver.
Anneye bak da oyna hadi.
Aç abi.
Nina nina nay nina nina nay nina nina nay nina nay.
Ha, halay çekiyor.
Nina nina nay nina nina nay.
<laughs>
Nina nina nay nina nay.
Hayır çekiyorum ben. Kim yok ki?
Yerim ben seni.
Zaten ben yine. Ben baba bak hadi.
Nilay nereye gitti doğum günü pastası? Hani kaybolmuş.
Yine
Aa, kaybolmuş doğum günü pastası. Ha?
Yoldan gideceğim. Hemen yakacağım.
He.
Getireceğim hemen yakacağım diyor.
Ha.
Getireyim mi pasta, yiyecek mi?
Gideceğim. Tavuk gidiyor.
Bak gidiyor.
He? Ay Nilay'dan var ya. Bir poz alamadık ya. Zorla bir poz aldım. Zorla al yani. Çektim, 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 çektim. Birazdan şimdi bakacağım şeylere. Fotoğraflara. Artık. Yani bir şöyle kare baksın ekrana, bir kare alayım yani bir gülerekten kendisini. Yok. İlla ya mumlara bakıyor ya bonibon almaya çalışıyor. <laughs> Zorla bir fotoğraf olayımız oldu ama bakalım nasıl. Birazdan bakacağım şimdi. İçine girmiş. <clears throat> İçine girmiş derken yani şey olmuş, erimiş erimiş artık mum bitmiş. Şeyi kalmış, dibi kalmış. Başka mum falan kalmadı değil mi? Sonra yerken bazen mum eriyor. Bir bakıyorsun kalmamış. 2, 3, 4 tamam herhalde. Şurada şey kalmadı. Şöyle yanına atarız da artık. Şimdi keseyim pastamızı. Afiyetle yesinler. Makinemi de çalıştırmadım. Hiç çatal yok. Yani şey 1, 2 Nilay'a çatal şeyle yediririm ben. Tatlı kaşığıyla yediririm. Çatal yıkamam lazım. Neyse önce bir keseyim de ben. Aynen. Ya.
Okey mi?
Hı?
Ben kestim mi?
Kestim ben.
L sen yedireceğim bu sefer değil mi?
Hı. Ben yediririm.
Kime?
Şöyle büyük bir dilim koyayım.
Kime?
Şey çatal versene bana. Heh. Ya kimesi yok kızım, koyuyorum işte. Kime diye.
İşte hemen götüreceğim.
Tamam hepsini bir bekle. Koy, götürürüz. Kenara geç.
Şu yakın olsun. Hep bunu bana istiyordu.
He.
Bu yakın olsun. Bana bir tane bonibon yeter. O da şu olsun.
Hepsine çatal koyayım.
Abin, Alper abine iki dilim koyayım. Şunu da koyayım, o yer. Ona fazla koyuyorum.
Oo, çatal.
Çatal, evet, yıkayacağım, çatalımız kalmamış. Hep diyorum ya.
Kapat.
Şuraya gitmem lazım diye. 1, 2, 3. 3 tane yıkarsam yeter. Züccaciyeye gidip bir çatal kaşık. Kaşığım var da çatal ve çay kaşığına ihtiyacım var. Bir de bizim çatallar aşağıya indi ya Aylin. Onun ben 2-3 tanesini aldım o Emine'nin isteme günü olduğu gün. İsteme olduğu gün.
Abo, evet.
Çatalları indirmiştik aşağıya. Aşağıda tatlı dağıtılırken çatal eksikti.
Orada kaldı orada.
<coughs> Orada kaldı. Hep getireyim getireyim diyorum. Unutuyorum. Ve birkaç tanesini aldım geldim. Birkaç tanesi kaldı aşağıda. Çaylarımızı da dolduralım. Şöyle. Tık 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 tık. Hadi götür kızım sen bunları.
Tamam, ilk artı 2 ile başlayalım.
Ver. Bunu bu tarafa koyayım. Aylin bunları götürsün. Annemle bana da çay doldurayım. Kapamış. Büyük bardak yok herhalde. Götür onları hadi kızım. Götür ver.
Tamam, bir dakika elim. Bu benim.
Ay Nilay, Aylin. Bazen hiç tahammülüm olmuyor biliyor musunuz? Hiç tahammülüm kalmıyor.
Gel gel. Seni anne yedirecek sana daha doğrusu. Senin anne.
Sen içeri otur kızım.
Bu kimin?
Götür koy kızım. Kimin diye bir şey yok. Masanın üstüne herkesin eline ver.
Aytu abi. Gel. Al bunu. Gel burasana.
Bu ayın var ya çok şey olmaya başladı anne.
Ne olmaya başladı?
Şey şey konuşuyor ha.
Neyle konuşuyormuş?
Şey şey işte.
Allah Allah.
Süt almaya gidiyor. Burada burada al, burada burada al, burada burada al. Olsun. Böyle yapıyor.
Aytu abi seninki masanın üstünde.
Burada burada al. Alsana.
Benimki nerede? Ay bana daha doğrusu nerede?
Eksik mi koydum ki?
Buradaymış.
Hı.
Bu senin mi?
Götür.
Biri benim, biri senin. Tamam. Nereye koyayım seninkini?
Masanın üstüne koy kızım. Geliyorum zaten anneciğim. Geliyorum. Bu kimin? Bu kimin? Hala soruyor bu kimin? Allah'ım.
Ya çocuğu yok böyle.
Var var. Var. İki tane çocuğu var. He.
Keseyim ben.
Kurbağa yemiş ya kurbağa kurbağa. O da kalsın. Ha, bak şu da var. Ne mi?
Markasını size okuyacağım.
Düşme ha. Yakup.
Ve Neos Polo.
O.
Anne sana bana telefon daha bugün burada gördüm ya.
Şanslıymış maş. Gel çantanı getir la bana.
Ben de bugün. Bu. Bu.
Oy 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 minik kuşum benim. Benim minik kuşum benim.
Burada yoksa
Senin o bakışlarını severim ben ha. O tatlı tatlı bakışlarını severim senin.
Çıkartacağım içine.
Yakup niye çıkarıyorsun onu?
Kurcalayacağım kurcalayacağım.
Ah, alamıyorum.
Benim eşarbım nereye gitmiş?
Hadi haydi.
Abi ben de alamıyorum.
Hasan aç. Şimdi Hasan aç. Kaplan Hasan aç. Anlamıyorum kaplan aç. Anneni kaplan. Anneni koltuğunu kaplan. Hasan kaplan ne? Tamam da sen de.
Abi şunları kapatsana sen.
Gel yanıma buraya gel.
Al Furkan'ı.
Ver. Dur sesini açayım.
Wow, abi, ay abi bu arada oyunda Ali var ha.
Ver.
Sesini kıs. Yakup.
Ver sesini kısacağım.
T.
Çık artık.
Ben de elleyeceğim. Son iki tane kaldı. Bitti. Kapağını aşağı inince bir daha yapacağım.
Of of.
Okey.
O şey aslan çizgi filmi ha.
Hı hı. Aslan yavrusu.
Yani çok en saçma çizgi film. Her şey şiirsel.
Seninki neymiş? Ferit. Bakayım bende var mıymış şurada. Fırat'ın çaprazındaydı. Aa bak birine şey yapıyorum hepsi birden geri iniyor. Hadi bakayım başka var mı? Şu var. Okey. Ben hazırım. Ah inmemiş. Şu çok iniyor ama ben gıcık oldum. Hazırım.
Allah çıktım ya.
Seç.
Bir dakika ya. Of, hepsi geri girdi içine.
Ya tamam boş ver hadi seç.
İlk sen seç bu sefer.
Seç hadi.
Tamam.
Başla.
Senin karakterinin bir dakika. Senin karakterinin başında bir şey var mı?
Başında bir şey var mı dedin? Yok dedin. Olanları kapat dedin değil mi? Tamam. Yanlış yapma. Tamam. Kaldı mı Yakup başka şeyden?
Hayır. Bu var. Başka nerede? Şeyde var bakkalda. 3-5 tane alabilirsin.
Senin karakterin. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5,
Şu ne?
6, 7, 8.
Bağlı.
Bu ne oğlum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi. Hadi. Hadi.
Oğlum bu oyun çok saçma. 8 tane kız, 8 tane kadın koymuşlar.
Bir şey olmaz.
Ya ben karakterim erkek mi derim? Erkekse elerim hepsini. 8 tane kalır geriye. Oyun biter abi, çok saçma yapmışlar. Karakter erkek mi?
Ya hayır ya. Gıcıklığına mı yapıyor?
Böyle.
Erkek.
Erkek mi? Tamam.
Yatak odasına varana kadar her yerden kalem, boyama, oyuncak, her yerden topluyorum Nilay'ın sayesinde.
<laughs>
Oyna.
Senin karakterin kız mı?
Erkek.
Erkekleri mi kapatacağım? Dur yok, erkek mi dedim? Kızları kapatacağım. Vallahi işte. Alamıyorum ki.
Karakterim göründü. Bir daha göründü.
Kızları kapatacağım değil mi? Ha?
Karışmıyorum ben. Karakterin.
Okey. Devam, erkek kaldı. <laughs>
Karakterin.
Sakalı var mı?
Yok.
Sor.
Senin karakterinin sakalı ya da bıyığı var mı?
Var. Ama böyle sorulmaz ki yani. Bir tanesini sorarsın.
O zaman bıyığı var.
Mantıklı olan odur.
Bıyığı var mı?
Bıyığı yok.
Abiminki bıyık olanları kapatacağım. Bıyıklı. Bıyıklı evet.
Bıyıklı.
Bu da bıyıklı.
Yakup bıyıklı.
Şu arabaya koyulacak. Nilay'ın battaniyesi.
Hani bıyığı var da altta sakal olursa da kapatacak mıyım?
Uyuduğu zaman üstünü örtmeye.
Ben bıyığına cevap verdim sadece.
Bıyık.
Kirlenmiş de aldım arabadan, yıkadım.
Sadece bıyık.
Tekrardan arabaya koyalım.
Bak göstereyim sana bıyıklı olanlarını. Yok zaten.